Böyle yani. Gayet doğal. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Şimdi Chaturbate yayın yapan insanlar hani bazen diyoruz ya hani ulan hiç bunlar utanmıyor mu ya? Bunların ailesi yok mu? Yok efendim eee, şeyleri yok mu? Eee, ne bileyim işte sülaleleri yok mu? Bunları görmüyorlar mı burada? Eee, herhalde görmüyorlar çünkü herhalde hepsi Chaturbate artık. Herkes Chaturbate kanka. Demek ki insanlar seks hayatlarını ifşa etmekten böyle sadist bir zevk alıyorlarmış. Yani ben hiç e, yani sıçarken, klozette sıçarken, kıçımı falan tuvalet kağıdıyla silerken dünyaya Chaturbate gösterip de para para almam. E bunu da kimse izlemez ama o da doğal bir şey. Şimdi yakında o da çıkar. Ee, onun adı da Çatır Çutur Sıçarız Bait olur. Yani garip. Çok ilginç.